Uçağımızın bütün kontrollerini tamamladık değil mi?
Bir saniye baba, motoruna bakmadım.
Sen motoruna bak, ben de yakıtı fullleyeyim. Ana, yüzde elli yakıtımız kalmış zaten. Bizi burada mı bırakacaksınız? Maalesef bu yolculukta sadece küçük zombiyle gideceğiz. Ama bizi de alacağınızı söylemiştiniz.
Sizi sonraki sefere alacağımızı söyledik. Hadi baba çantaları al.
Pekala. Her şey hazır değil mi?
Hazır.
O halde yanıma geç oğlum. Arkadaşlar uçak yolculuğumuz izniniz olursa başlıyor.
Motorlar devrede. Yardımcı pilot olarak istediğim bir şey var mı baba?
Oğlum motorları çalıştır, uçağımız hızlansın.
Son hızımız bu baba.
Hey, la sekizde gidiyoruz la. Trafik hız sınırı bile doksan.
Maksimum hızımız bu baba.
Ana bu hızla değil, Japonya'ya gitmek, mahalleye gidemeyiz la.
Yüksel baba yüksel. Aa, kuşa çarpacaksın.
Olamaz. Aa!
Yüksekten düşmüşe döndüm.
Aa, başım, aa, kolum. Uçağımız kaza yaptı arkadaşlar. Ah, o kuş yüzünden hep yoluma çıkmasaydı kaza olmayacaktı. Küçük zombi, küçük zombi uçakta mısın?
Hayır baba buradayım.
Ana, sen de mi tekerlekli sandalyelisin?
Çıkmama yardım et.
Gel oğlum buradan çık. Ana, bana bile ihtiyacın kalmadı la.
Sen geldin ya, cesaret verdin bana.
Oğlum artık yürüyemeyecek miyiz la biz?
Aa, gençliğim gitti.
Uçağımızı tekrar çalıştırmak zorundayız. Kontrol çantasını getir oğlum.
Baba ne kontrol çantası görmüyor musun? Uçağın kanadı, kuyruğu, tekerleği ve yakıtı hepsi israf oldu.
Ana, yakıtımız da gitmiş la. Bu uçağı tamir etmemiz mümkün görünmüyor gibi.
Biraz araştıralım baba, belki parçaları bulabiliriz.
Parçaları mı? Ana, çok zor oğlum. O ne lan? Burada bir şey var. Oo, çok soğuk.
Oo, sanırım bu evde birisi yaşıyor.
Buradan daha fazla ilerleyemiyorum. Ah, tekerlekli sandalyem kayıyor.
Aa, baba düşeceğiz.
Düşeceğim galiba.
Yettim torunum, yettim.
Aa!
Geldim torunum, geldim. İyi misin?
Son anda tuttun beni dede.
Sana yol yapacağım torunum, rahat git diye.
Ne kadar iyi kalpli bir dedesin. Bir de flütün var.
Dışarıda mı bekleyeceksiniz? Geçsenize içeri.
Dede, tekerlekli sandalyelerle gitmemiz çok zor be.
Merak etme torunum, bu merdivenler herkese göre ayarlı. Şimdi yavaş gidin buradan, lavlara değmeyin, sıcaktır.
Oo, bu soğuğun üstüne bu sıcaklık iyi geldi la. Ana dede, senden bir şey rica edebilir miyim? Bu koku da ne la?
Osurdum evladım. <laughs>
Allah! Nasıl bir adamın evine düştük la biz? Ana burada koyunlar var. Dede, dede, sen iyi misin la?
Ben çok iyiyim, çok iyiyim. Gel bakayım şöyle. Odaya girin, sizi iyileştireceğim.
Burası benzin kokuyor la.
Olduğunuz yerde kalın.
Ana sahiden iyileştik.
Sağ ol dede.
Beşe değil torunum, şimdi bana küçük bir yardım edeceğiniz. Odadaki benzinleri gördünüz değil mi?
Ben de tam onu soracaktım dede. Acaba birkaçını ödünç alabilir miyiz?
Ödünç mü? Benzini ne yapacaksın lan sen?
Biz uçak kazası geçirdik. Uçağımızın hiç benzini kalmadı.
Ha öyle mi olmuş? Ben benzin yerine size bak ne verebilirim?
Nereye gidiyorsun çatlak dede? Bu ne la?
Yemek ve yatak.
Ama dede ben senden benzin istiyorum.
Şimdi o topladığım benzinler getir bakayım buraya.
Allah'ım yarabbim ya. Ee, ne olacak?
Bu radyo kulesi. Buna benzin yüklememiz lazım. İletişim kurmaya çalışıyorum. Yardım çağırmak lazım.
Yardım mı? Dede sen iyi misin la? Kuzey kutbundayız la. Al yükledim işte.
Tamam, şimdi sinyal bekleyeceğiz. Dittiri ditti dittiri di.
Dede nereye gidiyorsun la?
Uyuyacağım evladım.
Allah gitti la.
Şaka maka uyudu baba bu.
Bir de üstüne üstlük horluyor la.
Baba odasındaki benzinleri almamız lazım.
Oğlum bu şekilde alamayız la. Peki aşağıdaki koyunları buraya toplayacağız. Canım koyunlar gelin bakalım siz şöyle ne yapıyorsunuz la?
Bu koyunlar ne işimize yarayacak?
Bunları radyo kulesine taşıyacağız. Sanki radyo kulesini kemiriyorlar gibi dedeye şikayet edeceğiz. Planın ikinci kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Koyunlar burada. Küçük zombi sen şimdi dedeyi uyandır. Ben de odasında saklanacağım. Herhalde şu dolabın arkasına saklansam görmez beni.
Dede, dede uyan, koyunlar radyo kulesini kemiyor.
Ne? Radyo kulesini mi kemiriyor?
Aynen dede, git öyle git. Biz de arkadaşlar şu benzinleri alalım.
Baba ters giden bir şeyler var, alarmlar ötüyor.
Ama az önce yoktu alarmlar.
Kaçmalıyız buradan.
Lan ben size evime kalacak yer vereyim, yemek vereyim, siz benim benzinlerimi çalın oluyor mu la?
Dede git başımızdan. Sana başında da söyledim. Uçağımız kaza yaptı. Benzine ihtiyacımız vardı. Ne yapabilirdik he?
Verin lan şimdi benzinlerimi.
Baba çekil.
Hayır.
Kusura bakma dede. Sen orada biraz vakit geçir.
Bu Yusuf Ferit abinin evi değil mi baba?
Evet oğlum o. Hatta uçağın kanatları. Ferit bu uçak kanatlarını ne yapıyor ki? Aa!
Dikkatli ol baba.
Ferit burada mısın? Hoş buldum dostum. Anne ne yapıyorsun la? Hey, oturuyor muydun? Ne, kartal mı besliyordun? Vay canına, evinde kartallar beslediğini bilmiyordum dostum.
Çok havalı.
Ana ah baba bile var la. He, ısınalım mı? Yok Ferit, ben ısınmak için gelmedim ya. Ben şu senin çatında kanatlar var, uçak kanadı, onun için geldim. He, gösterecek misin? Ana bunu çok isterim.
Baba o kanadını alacağız ondan.
Oğlum rica edeceğim, verir herhalde. Ferit bu kanatları nereden buldun la, çok güzel. Ne? Evine güneş enerjisi mi kurdun? Bu kanatlarda enerji mi sağlıyor sana? E peki bize de verebilir misin acaba? E, hayır mı? Niye ya? Ne? Çünkü enerjiyi sen mi alacaksın? O elindeki de ne? Ha? Sen beni dalga mı geçiyorsun lan Ferit? Biz uçak kazası geçirdik, haberin var mı? O kanatlara ihtiyacım var uçağın tekrar uçması için. Oğlum biz seni niye kamil sanak ki? Niye atıyorsun la bizi evden ha?
Yapma Ferit abi.
O kanatlara ihtiyacımız var diyorum sana. Umrum dışı mı? Arkadaşlar Ferit bize kanatları vermedi. Ama o görür, o kanatları ondan alacağım. Polis kılığına girdik arkadaşlar. Ferit'i de ancak bu şekilde kandırabiliriz.
Tamam baba, şimdi sanki bir olay varmışçasına etrafı bariyerle kapatalım.
Evet, çünkü Ferit gelecek ve şaşıracak. Neden burayı böyle kapattığımızı soracaktır. Biz de o esnada çatıya çıkıp uçan kanadını alabiliriz. Evin içindekiler lütfen evi boşaltın.
Açar mısınız?
Ne olacağı mı var Ferit Bey? Bu evde mayın var, anladınız mı? Patlayıcı madde, hemen buradan çıkmalısınız.
Korkmayın efendim, korkmayın korkmayın. Şimdi bomba çözme ekibimiz gelecek ve evinizdeki mayını tespit edip çözecek. Tabii canım, eviniz patlamayacak. He, uçak kanadı mı? Uçak kanadında da hiçbir şey olmayacak. Ne yapıyorsun Ferit? La ne yapıyorsun la? Aa! Ferit, senin şu anda bir polis tutukladığından haberin var mı? He, zombi baba mı? Ne zombi babası la? Ben zombi baba falan değilim. Aa! Anne, Ferit düşündüğümden de akıllı çıktı. Oğlum şu kelepçe anahtarlarıyla bir çöz bakayım elimi.
Ah, ana şuradaki oturan Tarık abi değil mi baba?
Evet oğlum o iş. Dur şuna bir gidelim. Tarık ne yapıyorsun la?
Ana Tarık abi üzgün gibi.
Tarık niye üzgünsün oğlum, ne oldu la sana? He, Ferit seninle konuşmuyor mu? Sen hiç merak etme dostum, ben şimdi sizi buluşturacağım tekrar.
Ne yapacağım baba Tarık abiyle?
Ne yapacağım mı var oğlum? Ferit Tarık'ı kurtarmak için her şeyi yapar. Şimdi beni dinle. Sana bunu yapmak zorundaydım Tarık. Merak etme, şimdi Ferit seninle konuşmak için gelecek. Ferit orada odunlarını kırmaya devam etsin. <laughs> Tarık biraz daha yüksek sesle bağır şuna. Aha sanırım arkadaşlar Ferit fark etti Tarık'ı. Aha da gidiyor vallahi Tarık'a doğru.
Baba fırsat bu fırsat, şimdi uçak kanadını alabiliriz.
Aha vallahi Ferit Tarık'ı kurtarmak için çalışmalarını sürdürüyor arkadaşlar. Fazla vaktimiz kalmadı. Yol yapacağım oğlum buraya. Tamamdır, işte ulaştık. Uçağımızın gereken kanat parçaları. İkisi de burada. Ne oluyor lan? Ferit bizi gördü. Olamaz. Üzgünüm Ferit, artık uçak kanatları bizim.
Koş baba koş. Delirdin mi sen? O gidiver.
Ah, gidiyoruz ya oğlum işte. Ana, gözlerime inanamıyorum la. Bunlar uçağın tekerleri.
Baba sen şunu görmedin herhalde. Verdigo.
Ana, gördüm gördüm, hatırlatmasan olmazdı zaten. Arkadaşlar o Wendigo'lardan uçağın tekerleklerini almak zorundayız.
Acaba rica etsek verirler mi?
Ne bileyim oğlum la. Denemekten başka şansımız yok. Allah, burası da çok yüksek la. Aa, merhaba geyik kardeş.
Zombi baba ve küçük zombi gelmiş. Öğlenki yemeğimiz.
Dursanıza be. Biz buraya savaşmaya gelmedik.
Hey hey, onların ölmesi istemiyorum. Yakalayın sadece.
Aa!
Çözsenize bizi.
Ana, Wendigo, ben sana hiç ama böyle bir şey yapmamıştım. Aa!
Sen bana yapmadın diye ben de sana mı yapmayacağım ha zombi baba?
Wendigo, şu an yanlış sularda yüzüyorsun. Hemen o arkanda tuttuğun uçağın tekerlerini bize ver.
Vay vay vay, demek tekerleğin peşindesiniz.
Patron onlara tekerleğimizi
Yemeyiz. Evet, kendi uçağımızı yapıyoruz.
Ne? Kendi uçağınız mı var la sizin?
Daha yok ama olacak. Şimdilik tekerleğimiz var.
Oğlum uçağın motoru var, kanadı var, başı var, kuyruğu var.
Siz onları bulana kadar ölmeyi ölme.
Ne diyorsun lan sen?
Aa, tı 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 tı. Aa!
Oha!
Aslında bir yandan doğruyu söylüyorlar. Tekerlekli uçağı tamamlayamayız. Madem tekeri istiyorsunuz, benim için bir şey yapacaksınız.
Ne yapacağız la?
Her zaman istediğim şeyi bana insan getireceksiniz.
Sana bu dağ yerini nereden bulalım?
Merak etmeyin, göstereceğim size. İnsanları görebiliyorsun değil mi zombi baba, ne kadar tazeler.
Onlar senin için taze bir kere.
Her neyse, onları bana getir, uçan tekerlek senin olur.
Tamam, deneyeceğim.
Ismen doğruluk mu cesaretlik mi?
İnanamıyorum ya, gene bana şişe döndü. Ee, şey ne desem ki, cesaret.
İyi o halde şuradaki ayıya dokunabilir misin?
Dokunmak ne kelime ana, sarılabilirim de Allah!
<laughs> Gördünüz mü nasıl da kaçıyor?
Bırak peşimi, bırak!
Yemek!
Ana, Wendigo git peşimden!
Çok leziz.
Dostlar hemen buradan gitmelisiniz.
Hem de bir an önce.
Niyeymiş arkadaşım, biz burada kamp yapıyoruz, kamping. Siz şu tepeyi görmediniz herhalde. Ona Osman değil mi la? Tabii Osman. Şimdi buradan kaçmalısınız.
Yoksa sıradaki yiyecek siz olacaksınız.
Kaçın!
Maketleri hazırladın mı?
Evet oğlum, hepsi bende. Bu maketleri büyük ihtimalle kanacaktır. Wendigo bak, istediğin insanlar işte elimde.
Nom nom nom, şu köşeye koy.
Peki buyur.
Anlaşma anlaşmadır.
Sizinle çalışmak güzeldi.
Patron, bunları getirdiği insanlar maket sahte.
Kaçma, her yere ateşe vereceğim.
Nom nom nom, yakalayın o kazıkçıları.
Koş oğlum koş, arkada kalma. Uçağın kanadı Player Kral'da olmalı, hem de evinin içinde. Ana Kerem Komiser. Arkadaşlar uçan kuyruğuyla Kerem Komiser'i kurtarabilmemiz için sizin yardımınıza ihtiyacımız var.
Şimdi like atın, abone olun hadi arkadaşlar, like at, abone ol.
Yorumlara bir yazın. Eğer bir yazarsanız ancak onları kurtarabiliriz. Aa, şöyle açalım kapıyı.
Ne oluyor lan?
Baba, burada bir sürü ölmüşler var. Canını seviyorsan daha ileri gitme.
Ana sayıları çok fazla.
Yazıyı okumadınız herhalde.
Baba çık.
Oğlum kapat şurayı, kapat.
Şimdi ne yapacağız?
Oğlum ikimizin gücü onlara yetmez. Cadıdan yardım isteyeceğim. Buraya bak.
Şu formülün A'sını B'sini buraya topladığım zaman işte eksi sonuca ulaşırım.
Bize bak cadı.
A artı, Enter artı, Shift artı, Enter.
Oğlum sen bilgisayar kodu mu yazıyorsun, büyü mü yapıyorsun la?
Ee, siz de nereden çıktınız?
Bize yardım etmelisin. Uçağın kuyruğu Pillager'ın elinde.
Bana ne bundan?
Nasıl sana ne? Sen Pillager'larla düşman değil misin?
Bize yardım et, birlikte yenelim onları.
Şu anda sizinle hiç uğraşamam.
Ama cadı, bunu yapmazsan Kerem komiser ve uçağın kuyruğunu asla alamayız.
Kerem komiser mi dedin? Ona bir borcum vardı. Al bakayım şunu.
Bu ne la? Bu bir çarpan.
Çarpanın ne işe yaradığını biliyorsun herhalde.
Bu çarpan ile kendimi klonlayıp Pillager'ların üstüne saldırabiliriz arkadaşlar. Şöyle habire girelim çıkalım.
Ya cadı kardeşim, Geeks yerine başka bir şey yok muydu?
Maksimum bu var.
Zombi baba ordusu şimdi o Pillager'ların sonunu getirin.
Neler oluyor aşağıda?
Başkanım, zombi baba ordusu tarafından saldırı altındayız.
Gösteririm ben onlara şimdi.
Aferin size zombi baba ordusu, iyi iş çıkardınız. Bu şimşeklerde ne la?
Hiç kimse beni yenemez.
Pillager Kral.
Ana burada bir uçma çantası var. Kamil'in biri bırakmış olmalı.
Demek siz benden uçağımın kuyruğunu alacaktınız ha?
Hayır hayır olamaz. Zombi baba ordumu dondurdu.
Geri kalanınızı da öldüreceğim. O da ne? Aa! Vay vay vay. Demek biri bana rakip olmaya çalışıyor. Pillager'lar yok edin şunu.
Yaklaşmayın.
<laughs> Ne oldu? Yetmiyor mu gücün?
Aa, seni var ya seni yok edeceğim.
Denesene. Aa!
Hayır, bu olamaz. Pillager kralı öldürdüler.
Uçak kuyruğuyla Kerem komiseri bulmalıyız.
İşte buradalar.
Geldim Kerem komiser. Merak etme, şimdi çıkaracağım seni oradan.
Hızlı ol baba.
Tamam oğlum, ikisini de aldım, hadi çıkalım buradan. Aa! Zombi baba ordusu, yürüyün gidiyoruz. Uçağımızın tüm parçalarını bulduk arkadaşlar. Şimdi oğlum öncelikle sen şu benzinleri doldur. Ben uçağın kuyruğunu yerleştireceğim. Ee, kuyruk hazır.
Kanat kısımlarını ayarla.
Tamam. Tekeri tam alt kısma gelecek şekilde.
Tüm parçaları taktık baba.
O halde Kerem komiser, küçük zombi, yolumuza kaldığımız yerden devam edebiliriz arkadaşlar. O zaman ilk startı veriyorum.
Çalışıyor baba, çalışıyor, başardık.
Evet, bunu sizin sayenizde başardık arkadaşlar. Siz olmasaydınız uçağımızı tamir edemezdik.
Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli videomuz çıktı. Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutma.
Hoşça kal, bay bay.